on yedinci Uluslararası Savunma Sanayi Fuarı İstanbul Fuar Merkezi'nde devam ediyor. Eurofighter anlaşması da fuarda duyuruldu. A Haber muhabiri Esra Akyürek aktaracak.
Evet, savunma fuarı bugün ikinci gününde, ilk günü gerçekten inanılmaz geçti bizler için de. Göğsümüzü kabartan, tüylerimizi diken diken eden anlar yaşadık ve yaşamaya devam edeceğiz gibi de görünüyor. Bugün bizleri neler bekliyor? Saatler on altıyı gösterdiğinde Aselsan'ın bir açıklama yapacağı belirtildi. Ee, buradan da müjdeli haberler, yeni bilgiler gelebilir. Elbette ki gözler Aselsan'ın yapacağı açıklamaya çevrilecek ama öncesinde Milli Savunma Bakanlığı bugün bir basın toplantısı gerçekleştirmişti ve o toplantıda önemli mesajlar vardı. O mesajlardan bir tanesi Eurofighter savaş uçakları için e, mütabakat zaptının imzalandığı açıklandı. Konuyla ilgili gelişmeleri konuşacağız ama yanımda bir konuğum bizlerle Profesör Doktor Mesut Hakkı Caşın efendim. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Çok güzel anlar yaşıyoruz. Ben şahsım adına gezerken, izlerken gerçekten mutlu oluyorum.
Evet.
Türkiye'nin savunma sanayinde yerli ve milli özelliklerle, ürünlerle. Şimdi bunları konuşacağız ama e, öncelikle bir Eurofighter savaş uçaklarına değinmek istiyorum. Neler söylersiniz?
Herhalde önce Sayın Cumhurbaşkanı'na teşekkür ederim. Dün çok önemli stratejik açıklamalarda bulundu. Yani düşünebiliyor musunuz? Türkiye'nin savunma ihracatı yirmi milyar dolara çıkıyor. Ve dünyada uçan her üç tane e, insansız hava aracının yaklaşık ikisi Türkiye tarafından yapılıyor. Burada gördüğünüz, ben bir ay önce Paris Hava Gösterisi'ndeydim. İnanın belki de Paris'te gelen insanlardan dört misli fazla insan var burada ve bakın işte görüyorsun, dünyanın bütün ordularından insanlar geliyor. Kazakistan'dan, Afrika'dan, hatta Fransa'dan, İngiltere'den, bütün NATO müttefik ülkelerden. Herkes Türkiye'yi takip ediyor. Şimdi Sayın Savunma Bakanı Yaşar Güler Paşa'nın açıklaması bugün stratejik bir öneme sahip. Sebebi de şu: Türkiye bütün Cumhuriyet döneminde çeşitli uçaklar kullandı. Bunlar ilk defa Osmanlı döneminde Osmanlı'nın İmparatorluğu Alman uçakları kullandı. İngiliz uçakları aldı, Fransız uçakları aldı. Müteakiben Amerikan uçaklarına NATO ile geçti. Burada F seksen dört ve seksen altıları, F yüzleri kullandık. yüz iki ve yüz dörtler kullanıldı. Ve nihayet dördüncü jenerasyon, benim de görev yaptığım F on altı uçaklarında Türkiye iki yüz elli uçağa sahip oldu. Fakat son yaşadığımız dönemde şunu gördük ki ufuk ötesi diye bir kavram oluşmaya başladı. Yani uçaklar dogfight muharebeye girerken birbirlerini uzaktan görüp vurabiliyorlar. İşte bu Eurofighter'ın özelliği bu. Bir. İkincisi yakın hava desteği yapabiliyor. Avcı bombardıman uçağı, ama bir de meselenin siyasi boyutu var. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı şunu söyledi biliyorsunuz NATO konferansında. Biz dedi NATO müttefiki olarak ambargo istemiyoruz dedi. Bu haksız bir durum dedi ve Türkiye ilk defa tarihinde bakın Ta bin dokuz yüz elliden bu tarafa biz ilk defa Amerikan uçağı değil, ortak Avrupa uçağı aldık. Eurofighter Typhoon ne demek? İngiltere var içerisinde, Almanya var, İtalya var ve İspanya var. Her üç devlet bize olur veriyordu ama bir şekilde Almanya karşı geliyordu. Bir başka ifadeydi. Müttefikimiz olduğu halde e, gördüğünüz gibi e, ambargo uygulandı. E, şunu e, gördük. Bu ambargonun haksız olduğunu Cumhurbaşkanı'nın Alman şansölyesine söyledi Lahey'de. Ondan sonra şu noktaya geldik ki Türkiye Eurofighter'ı artık alıyor. Bu ne demek? yirmi altı yirmi uçak olacak. Çünkü bakın şurada bizim gördüğünüz e, Türk malı bir gemimiz var. Bu Osmanlı İmparatorluğu'nun Kırım Harbi'nde kullandığımız askeri hastane gemilerinin yeni modeli. Yaklaşık iki yüz seksen beş hastaneye seksen hasta bakıcı ve doktorla müdahale edebiliyor. Üzerinde helikopterleri var, çıkarma gemileri var ve modern bir hava e, hastanesi, deniz hastanesine dönüştü. Havadan da hasta nakli yapabilir. Şimdi Türkiye neden Avrupa uçağıyla önemli? Bakın şu anda Libya'da Türk askeri var, öyle mi? Somali'de var, Libya'da var, efendim Sudan'da var, Afganistan'da var, her yerde askerimiz var. Bunların hastalanması halinde bu hastane gemileri gördüğünüz gibi onları taşıyacak. Demek ki Türkiye farklı bir sürecin içerisinde ve bu sürecin içerisinde bir şekilde takip edilen ülke durumuna geldi. Şimdi dün yeni hipersonik füzemizi açıkladı Savunma Bakanlığı. Bu ne kadar önemli bir şey. Sesten beş kere hızlı gidebiliyor. E bugün belki daha yeni neler açıklanacak ama bugün Eurofighter'ın açıklanması bir, Türkiye'ye ambargo uygulamayın Almanya. Ve bir Ukrayna-Rusya savaşı var. Bunun içerisinde Türkiye vazgeçilmez bir NATO müttefiki. Üç, Amerika Birleşik Devletleri'ne diyoruz ki Amerika senden iki yüz elli uçak aldık ama sen parasını verdiğimiz halde bize F otuz beş uçaklarını vermiyor musun? Tamam gel bakalım o zaman İngiltere, sizden Eurofighter'ı aldık. Belki de daha da alacağız. Ama aldığımız bir başka şey daha var. İçerisinde Meteor füzesi var. Bu söylediğim ufuk ötesi harbin içerisinde bu füze yüz elli kilometreyi vurabiliyor. Dünya harp tarihinde en uzaktan vuran pilot Türk Hava Kuvvetleri pilotudur. Biz Suriye'de İdlib'de kırk beş kilometreden düşman uçağını vurduk. Su yirmi dördü vurdu. Bunu vuran Türk pilotudur. İlk defa Pakistanlar altmış beşin üzerinde bazı ifadelere göre seksen kilometreden vurdular. Bu nasıl oldu? Bir uçak giderken arkasında elektronik harp uçağı var ve ona istikamet veriyor. Türk Hava Kuvvetleri'nin ise bütün bu uçakların yanı sıra bir de üzerine AWACS uçağı ve kendi milli uydumuz var. Dolayısıyla Türk hava sahasının gözlem ve hava savunması, işte siper füzelerimizi dahil ettiğimiz zaman hem uçaklarımız, radarlarımız ve füzelerimizle yapılıyor.
Ve eğer bize karşı bu şekilde hasmane gelen bir uçak olursa onu biz artık yüz elli kilometreden vurabileceğiz. Yani şöyle düşünelim. Türkiye'nin Akdeniz, Ege ve Karadeniz'inde üç yüz elli kilometreden biz bir düşman uçağını takibe alabileceğiz ve onu yüz elli kilometreden vurabileceğiz. Bu Eurofighter'da çok önemli bir hadise. Ben bunun F otuz beşlerin de geleceğini düşünüyorum. Çünkü altı uçağı parasını vermiştik. Hangardan çıktı bu uçaklar. Sayın Cumhurbaşkanı müjdeyi verdi. Belki yakında Amerikalılar bize F otuz beşte. Çünkü uçak bizim. Hadi Amerikalılar gönderin uçakları, bekliyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz hocam. MESUT HAKKI Caşın'a teşekkürlerimizi iletelim. Fuarda o güzel anlar yaşanmaya devam ediyor. Elbette ki saatler on altıya gözler çevrilecek gibi duruyor. Yeni açıklamalar da gelecek elbette. Bizler de takip ediyor ve an be an aktarmayı sürdürüyor olacağız diyelim. İDEF iki bin yirmi beşten sözü tekrar merkeze bırakalım.